Yani arkadaşlar ibret alacağız. Ne ibret alacağız? İşte bak nur lazım burada. Ahirete gittiğimiz zaman buradan göndereceğiz. Buradan gidecek oraya. Yani sevkiyatı buradan yapmamız gerekiyor. E sen ıskalamışsın hepsini. Oraya gittiğin zaman da e, ya Rabbi tamam da kulum seni dünyaya gönderdim. Sana imkan da verdim. E beni bir daha gönder. Efendi Hazretleri bu ayeti de okurdu. E, derdi ki ben ihtiyarım, benden bu kadar. Şey, Secde suresinde bu ayeti okurdu Bismillah. وَلَوْ تَرَى اِذِ الْمُجْرِمُونَ نَاكِسُوا رُؤُوسِهِمْ عِنْدَ رَبِّهِمْ رَبَّنَا أَبْصَرْنَا وَسَمِعْنَا فَارْجِعْنَا نَعْمَلْ صَالِحًا اِنَّا مُوقِنُونَ. وَلَوْ تَرَى, Habibim bir görsen. İzil mücrimune, mücrim günah işlemiş, ahirete tövbesiz gelmiş. Böyle nakisu, boynunu bükmüş. Dünyadayken dik dik gezerdin ama diklenirdin. Allah'ın emirleri karşısında efendim ne yapardın? Kabadayılık yapardın. Kimse bana karışamaz ya. Hangi asırda yaşıyoruz? Sana ne ben böyle yaparım derdin. Ama bak nakisu ruusi, boynunu bükmüş. İnde rabbihim, Mevla'nın huzurunda. Ne diyor? Rabbena, ey Rabbim, ey Allah'ım. Dünyadayken öyle demiyordun ama. Doğa diyordun. Efendim bilmem ne diyordun. Ya tabiat diyordun. Tabiat işte bize bilmem neyi verdi. Ya Allah verdi desene be kardeşim ya. Ya bu Allah bize, yani onlara diyorum. Ne zarar, ne etmiş ki, ne, ne kötülük etmiş ki Allah diyemiyorlar ya. Doğa diyorlar, tabiat diyorlar, şu diyorlar, bilmem ne şu. Ya Allah de Allah. Ondan sonra onun bilgisini de anlat kardeşim. Yani şöyle şöyle efendim şeyler de vardı. Ama Allah de Celle Celaluhu. Önce Allah yapıyor de. Diyeceksin işte. Rabbena, ey Rabbim, ebsarna, biz gördük ve semiyana, işittik. Anladık artık her şeyi diyor. Nerede diyor bunu? Ahirette diyor. Ne olacak? Ferci'na. Yani bizi geri dönder. Ne yapacaksınız? Ne'mel salihan. Salih amel yapacağız. Namaz ne demek ya Rabbi? Beş vakiti cemaatle kılacağız. Efendim oruç ne demek? Oo, hepsini bol bol. Ama dünyadayken yapmadın onu. İnna muqinun, biz kesin inanıcı olarak anladık bu işi diyorlar. Bak bu ayetler Allah Celle Celaluhu bizlere okuyor mu arkadaşlar? Okuyor. Haber veriyor. Kuranı Kerim dolu böyle ayetlerle. Yani yarın ahirette diyor bu şekilde bana özür beyan etmeyin diyor. Vaktiniz var, imkanınız var, sağlıklısınız elhamdülillah. Yapabildiğini yap diyor ya. Elinden geleni yap. Allah zaten Celle Celaluhu imkansız bir şey bize dayatmaz ki. Mevla Teala Erhamur Rahimin. Yani bize anamızdan, babamızdan, hanımımızdan, her şeyimizden en çok Allah acır bize Celle Celaluhu. E bize yani zor olan şey, yapamayacağım bir şey kesinlikle teklif etmez ya. Onun için cemaat-i Müslümin böyle E, diyor ya eğri oturup doğru konuşalım. Abdülmetin hocamız rahmetullahi öyle dedim. Doğru oturup doğru konuşalım. Eğrilik meğrilik yakışmaz mı? Doğru oturup doğru. Yani güzel düşünelim. Şimdiye kadar kırdık döktük olabilir. Ashab-ı kiramında Hazreti Ömer kırkıncı Müslüman. Efendim herkes ondan korkardı. Ama ne zaman ki Müslüman oldu gene adaleti, yine efendim e, şeytan o zaman ondan sokak değiştirirdi. Şeytan onu gördüğü zaman sokağını değiştirirdi. Neyle oldu bu? Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bağlılıkla, Kuranı Kerim'le işte. E aynı Kur'an elimizde işte. Duruyor. Yani değişen bir şey yok ki. Hatta bizim imkanlarımız daha kolay. Daha rahatlık var. E biz ne yapacağız? Biraz nefsimizi frenleyeceğiz. Efendim biraz gayret edeceğiz. Onların böyle imkanı yoktu ki. Hazreti Ömer Efendimiz devlet başkanı. Emir el müminin yok yani düzgün bir binası yok. Mescid-i Nebevi'de işlerini yapıyor. Hani geldiler ya efendim Hazreti Ömer'i görmek için. Ya sizin efendim başkanınızı işte Emir el Müminin diye mi kafirler gelmiş? Ne ne dedi, gel gel seni götüreyim dedi. Bizim Emir el Müminin işte burada. Halifemiz burada. Gitti ki mübarek ağacın altında kaylule yapıyor. Öğlen ikindi arası kaylule sünnettir. Yapabilirseniz yapın. Öğlen ikindi arası. Ne, niye yapıyoruz? Gece teheccüd namazına rahat kalkmak için. Yani onu yapardı Efendimiz. Hazreti Ömer de istirahat ediyor. Medine'de sıcak. Adam başladı titremeye. Uyuyor Hazreti Ömer orada uyuyor. Yani uyuyan adamdan korkmaya başladı. E nasıl oldu bu iş? İşte İslam heybeti işte. Onun için cemaat-i Müslümin bu yol hakikaten çok hizmet edilecek ve fedakarlığı yapılacak bir yoldur. Yani. Çünkü onun için dedik ya Mevla bize zor olan bir şey tekellüf etmez. Yani. İşte bu ayetler böyle bizlere okunuyor. Nur dedik işte. E, o nur sana lazım olacak. O cennette halidine fiyâ ebediyen kalacaklar. Zâlike huvel fevzul azim. Evet, bu Allahu Teala'nın büyük bir kurtuluşudur. Mevla'nın vermiş olduğu büyük bir imkandır. Bu kurtuluş Allah'tandır. İşte helal ye, şüpheden kaç, kalma bir nur. Helal yemek lazım, şüpheden kaçmak lazım ki nursuz kalmayalım. Sonra dahi abdest ve huzurla daimdir. Evet, sürekli Mevla Teala'nın huzurundasın. Mevla her zaman görüyorsun. Abdestli ol ya. Abdest senin silahındır işte. O anda efendim namaz kılman icap eder, bir şey olur. Hemen abdestin var. Affedersin helal giriyorsun. İhtiyacını gördün. Tamam. Taharetlen. Çık. Efendim elini yıkayacaksın zaten. E, üç kere de ağzına, üç kere burnuna, yüzünü yıka, kollarını, kafanı mesaj, kulağını, ayakları yıka. Abdestli dur, ne olacak? Çalışırken olur. Hadis-i şerifi okumuştuk. O hadis-i şerifin de sırası geldi. Onu okumuş olalım. Hani Numan İbni Beşir, Numan İbni Beşir radıyallahu anh buyuruyor ki kal, kal Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki el helalu beyyinun. Helal bellidir. Allah'ın helalları belli. Vel haramu, haram da beyyinun, o da bellidir. Ve beynehuma müşebbehatun, ikisi arasında şüpheli olan şeyler var. Şüpheli. Helal mıdır, haram mıdır? Tam bilemiyorsun. E bunu da E biraz okuman lazım. Şeriatı bilirsen helal haram bilirsin. Efendi Baba Ali Haydar Efendi öyle dedi. Sana diyelim ki komşunun tavuğunu e, aldı, hırsızlıktan getirdiler, önüne koydular. E sen onun lezzetinin helal haram olduğunun lezzetinden anlar mısın? Nereden anlayacaksın? Ancak sana söyleyecekler, ha, bu şüphelidir işte, böyledir. İşte bak ne yapıyor? Şeriat bize belirliyor. Yoksa çarşıdan aldığın tavuk, yoksa veyahut da komşunun tavuğu mu? Nereden bileceksin? Veyahut da şöyle bir misal verelim. Paranla gidip bakkaldan işte bir şeyler alıyorsun. İçeriğini biliyor musun bunun içeriğini? İçeriğini. Ne var bunun içinde? Ya hocam işte bunu evdeki çocuklar çok seviyor bunu. Çocuklar seviyor. Sen alıştırdın. Sen de seviyorsun. Bağımlılık yapıyor. Yoksa helaldir. Paranla gittin aldın. Çalmadın, çırpmadın. Ona da dikkat etmek zorundasın. Niye? Çünkü bir beden ki diyor efendim haramla büyüdü. Ben de aslanın sözü bu. Bir beden ki bu bedenimizde yiyoruz, içiyoruz değil mi? Yani bu beden bize emanet verildi. Bu bedeni beslememiz gerekiyor helalından. Ee, ama bir beden ki haramla büyüdü, ondan pek salih ameller işlemesi beklenmez. Anladın mı? İlla o güzel helal şeylerden yiyeceksin. Ya gitti paramla aldım. Haram değil ki. Ama içeriği sıkıntılı kardeşim.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.